Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu videoda sizinle çok eğlenceli bir maç analiz etmek istiyorum. Beyaz taşlarla Wei, siyah taşlarla Lo Yiping oynuyorlardı. Yani bu maç e, Çin liginde oynandı. Wei'yi tanıyoruz. iki bin yedi yüz bir büyükusta, çok çok güçlü. Siyah taşlarla da öbür büyükusta oynuyordu. O kadar güçlü değil ama hani hala iki bin beş yüz falan. Hadi bakalım. Wei D dört oynadı. D beş, C dört, E altı, A C üç, A F altı, C D beş, E D beş. Kabul edilmeyen vezir gambiti çok popüler bir açılıştır. Fil G beş, C altı, E üç, Carlsbad piyon zinciri. Çok popüler piyon zinciri. Beyazın ana planı bu piyon zincirinde. Kale B bir, B dört, B beş. Hemen değil. Önce tabii ki taşlarımızı oyuna getirmek istiyoruz. At F üç, yani fil D üç diyelim, kısa rok, vezir e, C iki, ondan sonra kale B bir, B dört, B beş. En ünlü planı o. Ama tabii ki öbür planlar var ve göreceğiz Wei sağlam oynamak istemedi bu maçta. File beş oynadı siyah. Ee, öyle bir hamle var. Doğru hatırlıyorsam beyaz vezir F üç oynayabilir. Fil G altı ve fil F altı var. Yani ünlü bir e, varyant. Siyahın piyon zinciri kötü ama fil çifti var. Ve büyük ihtimalle objektif olarak eşit. Ama Wei bunu oynamak istemedi. G dört oynadı. Yani sanki piyonu feda ediyor ama böyle değil. Şimdi siyah onu alırsa da yani fil F altı ve yani beyaz e, siyahın taşını kazanacak. Yani fil D bir ise fil D sekiz, ondan sonra siyahın filini geri alacak. O yüzden siyah bunu alamıyor. Geri gitti. H üç, H beş. Mantıklı bir hamle. Niye? Çünkü e, beyaz kendini zayıflıklar, zayıflıklarını yaptı. Yani G dört oynayarak. Ve e, siyah ondan faydalanmak istiyor. Aldı beyaz. Siyah geri atla alamaz çünkü yani mümkün bir hamle değil. Kaleyle alırsa da yani materyal kaybedecek. Yani fil F altı ve vezir H beş. O da olmuyor. O yüzden siyah vezir B altı oynadı. Önümüzdeki hamlede iki şey istiyor. Ya da vezir B iki. Ana tehdidi o. Ya da yani at H beş. Niye? Çünkü artık siyahın veziri D sekizde değil. Ve aldı. Ve siyah vezir B iki aldı yani. Atını değil, piyonu aldı ve durum çok çok karışık olmaya başladı. Beyazın şahı açık ve siyahın fil B dört gibi yani hamleler var. Ve öyle bir şey olursa da yani kim daha iyi bilmiyorum. Böyle durumlarda hesaplamak lazım. At G iki oynadı Wei. Atını savundu. Ondan sonra kale B bir, kale B yedi belki almak istiyor şu piyonu.
Siyah tabii ki G F altı alabilirdi ama yapmadı. Önce fil B dört oynadı. Fil C üç bir tehdidi var. Beyazın zamanı, e, zamanı olmuyor kale B bir oynayabilmek için. E, fil G yedi aldı ve aldı aldı. Şah E iki tek bir hamle. Vezir D iki beyaz oynarsa da şu kaleyi şahla kaybedecek. Tamam. Şah E iki oynadı ve kale H beş ve yani durum çok çok karışık dediğim gibi. Beyazın şahı merkezde. Um, siyahın şahı da merkezde açıkçası. Ama beyazın fil çifti var ve durum açık. Bakalım ne yaptı ve kale B bir. Şu kale hiçbir şey yapmıyordu A birde. O yüzden V onu daha aktif bir yere getirdi. Belki kale B'yi de almak istiyor gelecekte. Yani kim bilir. Şah yaptı siyah. Şah E bir. Şimdi siyah tek tekrarlamak isterse beyazın vezir D iki olacak. Niye? Çünkü kalesi artık A birde değil. Siyah öbür piyonu aldı. Siyahın kesinlikle e, materyal avantajı var. Ama taşlar o kadar aktif değil. Mesela şu taşlar pasif ve şahı açık ve dediğim gibi beyazın fil çifti var. Kale A bir oynadı ve vezir B iki. Şimdi şu kaleyi aldı. Siyah aldı. Şah E iki ve beyazın şahı belki F üçe kaçabilir. Ondan sonra yani belki fil G iki oynayabilir. Şu kale oyuna girecek. Ve ondan sonra vezir H sekiz gibi e, hamleler var. Ve siyahın zamanı olmuyor at D yedi uzun rok e, oynayabilmek için. O yüzden şah D yedi oldu. Vezir H sekiz ve artık şu arkadaşlar oyuna giremeyecek. Görüyor, görüyoruz siyahın avantajı var ama taşlar oynamıyor. B beş oynadı siyah. Yani plan ne bilmiyorum. Belki vezir A altı, vezir C sekiz. Böyle e, ilginç bir e, fikir var taşlarını oyuna getirebilmek için. Ama zamanı olmuyor siyahın. Kale G bir. Yani fikir ne? Fikir fille bir yere gitmek. Bilmiyorum, file beş. Ondan sonra kale G sekiz ve artık e, hadi görüşürüz olacak. E, file beş oynadı siyah. Yani fikir ne emin değilim. Belki yani file dört ondan şahlar başlayacak ya da hemen vezir B iki, şah F üç, file dört. Kesinlikle e, siyahın fili daha aktif F beşte E altıdan. Vezir F sekiz oynadı beyaz. Vezir F yedi bir tehdit var. Böyle durumlarda önemli soru şu yani ya da beyaz daha hızlı olacak ya da e, siyah.
Fil D üç şah. İlginç bir hamle. Sanki beyaz onu alabilir ama alırsa da büyük ihtimalle berabere olacak, değil mi? Yani vezir D bir, şah C üç, vezir C bir ve beyazın şahı şahlardan kaçamayacak. Ve tabii ki Wei bu e, maçı kazanmak istiyordum ve F üçe gitti. Şimdi siyah şu fili alırsa çok kötü şeyler olacak. Vezir F yedi şah mesela, şah C sekiz ve fil E beş ve bir süre mat fikirleri var beyazın. Kale G sekiz, vezir C yedi, siyah A D yedi oynarsa da kale G sekiz ve yine de vezir D yedi olacak. Vezir D bir şah oynarsa beyazın şahı kaçıyor. O yüzden fil F bir oynamadı siyah, şah C yedi, şah, şahlar başlıyor, şah, şah altı. Sanki siyahın şahı kaçtı ama kesinlikle o kadar e, sağlam kendini hissetmiyor altıda. Ve onun dışında siyahın taşları hala oyuna e, girmediler. Ve Wei burada e, feda yaptı. Fil D üç. Evet, siyah daha materyal kazanıyor. Ama Wei hepsini iyice hesapladı. Fil F beş ve e, çok büyük bir tehdit var. Fil e, C sekiz şah, e, şah A beş. Yani ve orada bir şey olacak. Yani onu hesaplamak lazım. Bilmiyorum, belki vezir A üç, şah B altı, belki değil. Um, vezir D bir oynadı siyah, şah F dört, vezir D iki. Yani siyah, siyahın sadece bir veziri var ve siyah o yani vezirle tehditleri yapmaya çalışıyor ama bir taş vezir olsa da bile çok bir şey yapamayacak. Yani şah G üç, vezir E bir, vezir fil C yedi. Yani beyaz adım adım e, siyaha mat etmek istiyor. Fil C yedinin fikrini bu kareyi kontrol ediyor. Hem tabii ki B altıdaki kareyi de kontrol ediyor. Ve önümüzdeki hamlede mat tehdidi var. Fil C sekiz mat. Siyah şah yaptı. Şah F üç, e, vezir C sekiz. Siyah beyazın fikri engelliyor. Ama beyaz pozisyonu adım adım iyileştirebilir. H dört, H beş, H altı, H yedi. Siyahın taşları oyuna giremez. Şah kötü, vezir savunmak zorunda. Yani siyahın durumu tamamen kayıp. Vezir H sekiz, şah G üç, şah H üç, vezir H sekiz, fil G dört. Beyaz istediği şey yapabilir. Siyahın hamleleri yok. Belki fil G dördün fikri H beş sürmek, bilmiyorum. F altı. Ama şimdi fil E altı mümkün oldu. Ve görüyoruz siyah Zugzwang'da. Artık vezir G sekiz yok. Başka hamleler de yok. Çünkü mat olacak. Yani atla D yediye giderse de beyaz onu tabii ki alacak. B dört sürerse de yani büyük ihtimalle beyaz onu alacak.
O yüzden yani siyah şahla gitti ama ondan sonra fil D sekiz oldu ve siyah terk etti. Niye terk etti? Çünkü yani mat olacak. Geri giderse eğer artık fil C sekiz mat. Siyahın vezirini onu alamaz. Ve bu kadar oldu. Yani gayet ilginç bir maçtı. Görüyoruz, e, biliyoruz e, kabul edilmeyen vezir gambiti çok sağlam açılıştır ama bir kişi ya da iki kişi onu e, ilginç bir şekilde oynamak isterse o, olabilir. E, her neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu beğendiyseniz lütfen bir like koyun. Kanalımıza abone olun ve önümüzdeki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.